Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi 33 yaşında, baskın el sağ. Elde birçok farklı işaret ve semboller var. İlginizi çekebilecek. Analize başlayalım. Evet, bu analizde çok farklı çizgileri göreceğiz. Öncelikle ay tepesindeki üçgenle başlamak istiyorum şöyle. Ve bu bir etki çizgisiyle kader çizgisine bağlanıyor. Öncelikle ay tepesinde olmasının anlamı nedir üçgenin? Genellikle güçlü sezgiler, yetenekler, hayal gücü ve spiritüel derinliğe işaret. Ayrıca iyi bir koruma ve şanstır ve ay tepesi niteliklerini daha da arttırıyor. Yani nitelikleri zaten bu saydığımız özellikler genelde bilinçaltı veya diğer yetenekle ilgili durumlar. Ve üçgen işareti iyi bir korumadır her zaman. Yine bu güçlü bilinçaltıyla beraber hisleriyle hareket etme, güçlü rüyalara veya öngörülere sahip olmayla da bağlantılı olabilir. Şimdi bunun etki çizgisiyle bağlanması bu yeteneklerini ilerletirken hayatında feyz aldığı veya kendisine yol gösteren kişilerin olabileceği, bazı öğretilerin de olabileceği kendisi için başkalarından görebileceği bir katkı anlamına geliyor. Ve bu olaylar hayatına yön vermede etkili olabilir. Bu belki evliliğiyle alakalı olabilir. Evli olmasıyla zaten şu noktalara gelindiğinde bir birleşme söz konusu ana kader çizgisiyle yaklaşık 28 yaşlarına, gerçi burada 30 yaşlarına başlayan bir güneş çizgisi de var. Yani 27-30 aralığında bir dönem bu evlilik yaşıyla da bağlantılı veya burada diğer etki çizgilerimiz de var katılan ana kader çizgisine, ama şu duruma bakıldığında bunun farklı yönleri vardır muhtemelen. Ve ay tepesinde olması, ay tepesinde yine böyle bir balık sembolünün olmasıyla bu hayatında sonradan oluşan veya kendi çabasıyla bulunduğu ortamın dışında oluşan ortamla bağlantılı olarak tanıştığı kişiler olabilir veya eşiyle alakalı olabilir, arkadaşlarıyla bağlantılı iş ortamı olabilir. İyi şanslara işaret ve bu fırsatları da iyi değerlendireceğini söyleyebiliriz. Belki bu bir göç olabilir, yer değişiklikleri olabilir, şehir değişiklikleri, kariyer değişiklikleri ki yapmış. Kendi mezuniyeti ihtisasla ilgili ama değişimler olmuş. Şu an çok farklı bir alanda çalışıyor. Üniversite mezuniyetiyle ilgili bir bölümde çalışmış ama pek tatmin edici olmamış. Kendisi için yani çok mutlu olduğu bir iş olmadığı için çok farklı bir bölüme, farklı bir alana geçmiş ve şu an mutlu olduğunu belirtti. Bu etkilenmeler sadece 30 yaşına kadar değil, tüm dönemlerde olabilir. Bu çizginin buraya bağlanmasıyla ve çizginin ilerlemesiyle. İki ele de baktığımızda ana kader çizgimizin akıl çizgisine gelmeden bir zayıflaması var burada, görüyorsunuz. Güneş çizgileri devam ediyor tabii ki. Ve sol ele geldiğimizde sol elde de yine ana kader çizgisi geliyor. Burada hafif yön değiştirerek daha istikrarlı bir durum var burada. Yani çizgi bir şekilde devam ediyor ama zayıflıyor tabii, burada bir yön değiştirme var. Ve sağ elde tam duruyor çizgi, ilerlemiyor ama şöyle mesela sol elde şuralardan başlayan bir çizgimiz var. Ve burada da yine ince bir şekilde şu kısımlardan başlayan akıl çizgisine derinleşen bir çizgi var. Yani bu çizgi devralıyor. Bu da yaklaşık yaş itibariyle iki ele de bakıldığında çok benzer fotokopi gibi yani çizgiler. Ve yaş aralığı da yine 35 denilebilir başladığı noktalar. Yani 1-2 yıl içerisinde başlayan bir çizgi bu. Ve güneş parmağının altında yani müthiş bir terfi söz konusu olabilir iş hayatıyla ilgili.
Bir yükselme olabilir. Yani kazançlar olabilir güzel. Bu açıdan güzel. Yani kariyer alanında veya birçok konuda ilerleme olabilir ve para kazanma anlamına da gelebilir tabii ki. Ve bunun Rahu bölgesinden başlaması bu artık etrafa kendini kanıtlama, ders alma veya başkaları gibi olmama, kendini kanıtlama derdinde olma anlamında da okunabilir. Ve yine Venüs'ten uzaklaşıyor. Yani bulunduğu ortamdan uzak bir durum bu. Yine Ay tepesine daha yakın noktadan başlayan, yani şu kısımdan da başlayabilirdi. Giderek Venüs'ten uzaklaşan bir durum. Yani bu yine dış etkiler, dış etkenlerle bağlantılı. Sonradan oluşacak olaylar, başka şehir, başka alanlar olabilir. O açıdan önemli bir süreç. Ama akıl çizgisinde burada çizgilerin zayıflaması bu bazı mantık hatalarının daha önce olabileceği anlamına gelebilir tabii ki. Ve motivasyonda kolaylıkla düşeceği anlamına gelebilir. Ama buradaki çizginin varoluşu büyük bir etki yaratmaz üzerinde. Diğer çizgimiz var burada ve akıl çizgisine derinleşerek gidiyor. Yani bir şekilde aklı kullanmayı öğreneceği, hatalar yapmayacağı anlamına gelebilir. Zaten akıl çizgisine bakıldığında çok güçlü bir çizgi var. Ve üniversite mezuniyeti var, görüyorsunuz. Elinde de güzel çizgiler var hayatın başlangıcında. İki tane çizgi var burada Jüpiter'den başlayan ve hedeflerine doğru ilerleyen net çizgiler var burada. Ve erken dönemden itibaren yani iş hayatına başlama veya kurumsal alanda çalışma, devletle ilgili bazı şanslar da olabilir. Ve mezuniyetler tabii ki ve güçlü bir akıl çizgisi göze çarpıyor. Yani kader çizgileri açısından güzel çizgiler var. Tabii ki bu çizgilerin tamamlayıcısı güneş çizgileridir. Ve bunun en önemli durumu burada güneş parmağının altından başlayan bir kader çizgimiz var. Bu iyi. Diğer yandan da şöyle gelen bir güneş çizgimiz var iç Mars'tan şu şekilde buraya bağlanan. Hatta şu ince bir şekilde buraya geliyor. Buradan devam eden bir çizgi de var. Sol ele geldiğimizde sol elde de yine 35'lerden itibaren başlayan tıpkı buradaki çizgi gibi erken dönemde başlayan bir çizgi var. Şu buraya bağlanıyor. Net yine Rahu bölgesinden başlıyor. Yani bu iş kurmayla ilgili olabilir. Yani birçok durum olabilir. Terfiler olabilir. Evli zaten onunla ilgili daha önceki dönemlerde de bir işaret var. Güneş çizgilerinde bir başlangıç dönemi var. Öndeki süreç güzel bu açıdan bakıldığında. Yani işini severek yapmayla ilgili veya tanınırlığı, popülaritesi veya şans açısından öndeki süreç daha da olumlu olabilir mevcut olandan. Ve şöyle katılan çizgiler de var. Bu yaklaşık 50 yaş. Şimdi 50 yaş ile ilgili çok fazla işaret var. Hepsine geleceğim. Sol elde birincisini işaretlemiş bulunduk. Yani bu 48-52 dönemi aralığında olabilir tabii ki. Ki artı eksi olarak hesaplarsak ama ortalaması 50 diyebiliriz. Yine buraya geldiğimizde kader çizgimizde 50 yaşlarında ayrılan bir dal var. Yine aynı yaş aralığı. Burada da bir 50. Burayı da işaretleyelim. Merkür çizgilerine katılan çizgilerimiz var şu şekilde. Şu gerçi üstünden geçiyor. Aynı dönemde ama şöyle katılan bir çizgi var şu ana çizgiye. Burada bir 50 yaş. Ve hayat çizgisi üzerinden çıkan ana kader çizgilerinden biri buraya bağlanıyor. Bu da yine benzer dönemler 50 yaşını buradan işaretleyebiliriz. Yani bu dönem kendisi için çok önemli yıllar olabilir. Büyük çıkışlar olabilir. İş hayatıyla ilgili büyük kazançlar olabilir, miraslar olabilir. Yine aileyle bağlantılı yani birçok konuda katkı görme, özellikle Merkür çizgisine katılan çizgiler böyle ilave çizgiler ve çizgi derinleşerek devam ediyorsa bu hayatındaki önemli etkiler, katkılar iş hayatında olabilir. Söz konusu olabilir, yani kariyerinde önemli bir durum olabilir yine. Bu açıdan güzel. Şu fotoğrafta da net görülüyor bu katılan çizgi. Çizgi devam ediyor. Görüyorsunuz. Hatta şuradaki de belki şuna katılıyor olabilir ama şuradan da başlayan bir çizgi var. Yani bu da benzer bir durumu yansıtabilir. Birden çok önemli olay bu yaş aralığında kendisi için. Yani kaynakların artması söz konusu, emeklerinin karşılığını alma söz konusu olabilir. Yine buradan çıkmasıyla kendi işini kurma olabilir, terfiler olabilir. Tabii ki mal mülk, büyük kazançlar olabilir. Yine burada bir güzel üçgen var. Zaten hayat çizgisinin her döneminde üçgen görüyoruz. Görüyorsunuz her dönemde var. Yine de bakıldığında sanki büyük elde edişler gibi bir durum var. Hayat açısından sürekli yükseliş ve çizginin kalitesi çok iyi, hayat kalitesi ve çizgi geniş açıdan da alıyor denilebilir. Yani bu hayatı sevmek, iyi bir amaç duygusuna sahip olmak, iyi bir bağlılığa işaret yaşamak için veya yaşamı sevmek için ve bu anlayışın, bu yaklaşımın karşılığında doğal olarak güçlenmek, kazançlar elde etmek ve iyi yaşamak, mutlu olmak açısından da, iyileşmek açısından da her konuda, maddi manevi konuda da iyileşme açısından da bir süreç var. Her zaman devam eden kendisiyle ilgili. Yani bence iyi bir durumda zihinsel olarak hayata yaklaşımı veya problemleri göğüsleme şekliyle bakılırsa yine müthiş bir durum var. Çok iyi. Şimdi kader çizgileri açısından elimiz güzel. Güneş çizgilerine geldiğimizde tekrar şöyle çizgiler var görüyorsunuz. Yine 35'te ayrılan bir durum var burada. 35 yani 1-2 yıl içinde de yine önemli süreçler olabilir. Zaten o dönemlerde destekleyen üçgenler de var. Yani bir 2-3 yıl içerisinde belki 36-37 yaşta olabilir tabii ki. Ve bu dönemler önemli kendisi için. Ve çizginin dallanması, yani bu yeteneklerinin çoğalması, daha yeni şeyler öğrenmek zorunda kalma ve buralardan da başarı elde etme anlamına gelebilir. Yani sorumluluk almak büyük bir sorun olmaz. Bu kariyer için önemli olacaktır. Ve çizgimiz devam ediyor. Sonra yine benzer 50 yaşlarda başlayan tek bir çizgi daha var. Güneş çizgisine katılan böyle. Ve şuraya geldiğimizde şöyle bir uçurtma işareti var. Şu şekilde net görüyorsunuz. Şimdi bunun bazı kaynaklardaki anlamı var. Ben tam olarak sağlamasını yapmadım ama bu devletle ilgili oluşabilecek bazı hatalarla bağlantılı bir elde ediş, bir para, bir şans elde ediş olabilir veya durduk yere bir mahkemede alınacak bir kararla kendisine geçecek kazançlar olabilir. Bu bir kere de olabilir veya sürekli hayatında olabilir. Böyle bir şansa işaret edebilir. Olumsuz bir çizgi değil. Yani devletle bağlantılı bir şans ama hak ettiği bir şans mı etmediği mi o konu konusunda bir bilgimiz yok ama kaynaklara göre bu böyle bir durumu var bunun. Belki olabilir, belki de olmuştur. Kendisi de bana e-mailde dönüş yapacaktır bununla ilgili. Yani bazı yanlışlıklarla ama kendisine avantaj sağlayan bir durum gibi bir şey anlamı. Zaten kare olarak bakılırsa burası uçurtma işareti değil, sadece kare olarak bakılırsa yine iyi bir koruma sağlıyor bu popülaritesiyle veya tanınırlığıyla alakalı isminin kötü anılmaması, yani kendi hataları olsa da iyi bir koruma anlamına da gelebilir. Kendi yapacağı söylemleri veya iş hayatındaki atacağı adımlarla ilgili bir koruma da var tabii ki. Her zaman dikkat etmekte fayda var. Şimdi burada çok önemli çizgiler böyle kalp çizgisinin içinden gelen şöyle Satürn'e doğru uzanan iki tane çizgi var. Yani kalp çizgisi saçaklarının içinde bu çizgiler şu şekilde.
Yani buralardan gelmiyor. Burada değil. Sol ele geldiğimizde zaten böyle durumlarda hemen sol ele bakmamız gerekiyor. Şöyle çizgiler var görüyorsunuz. Geliyor. Şöyle karışıyor. Hafif şöyle bir çizgi de var. Dış Mars'tan buraya gelen ama güneş çizgisinde duruyor bu. Şöyle bir durum bu. Yani şu saçaklarla da bağlantılı. Bu gerçi böyle geliyor. Tam bir kalp çizgisinin içinden doğan bir çizgi Satürn'e doğru uzanıyor ama yolu güneş tepesinden geçiyor tabii ki burada. Bu kombinasyon ne olabilir? Kendi duygusal dünyasında veya hissiyatında hem yaratıcı yetenekler, hem sorumluluk bilinci, hem olgunluk ve konularla bağlantılı dengeleyici bir durumu gösterebilir ve bununla gelebilecek şans ve özel durumlar olabilir kendisiyle bağlantılı ve yani duyguları ve düşüncelerini ifade etme çevresinde tanınmada etkili olabileceği anlamına gelebilir. Yani başarı bu şekilde gelebilir. Yani işini severek yapma ve sorumluluk duygusu, ciddiye alma her şeyi ve bunlarla bağlantılı olarak bir başarı gelebilir. Eğer bu çizgi parça parça olsaydı bu durumlarla bağlantılı olumsuz etkiler kariyerini etkileyebilirdi. Yani bu anlattığım özelliklerle bağlantılı iniş çıkışlar yapması ve her zaman bir istikrar olmaması ve zarara dönüşmesi anlamına gelebilirdi. Ama çizgiler çok güzel. Bu fotoğrafta öyle görünüyor. Şunda da öyle. Şuraya gelelim. Evet, şurada daha net görülüyor. Kesintisiz iki tane çizgi var. Şunu biraz net göremiyoruz ama biri çok net. Yani bu da yeterli. Diğeri belki hafif şöyle güneşe dönüyor olabilir. Ama şurada da diğer bir parçası var. Bakın istikrarsız bir durum yok kesinlikle. Zaten halihazırda yine kalp çizgisinden gelen güneş çizgilerimiz de var buraya katılan. Yani bu miraslar olabilir, aileyle bağlantılı bazı şanslı koşullar da olabilir. Eğer burada bir boşluk olsaydı kalp rahatsızlıklarına işaret edebilirdi ama öyle bir durum yok. Sevgi, etrafındakilerin kendisini desteklemesi, hayatına sevgi ve aşkın olması her zaman motivasyonunu, iş hayatına bağlılığını, becerilerini daha iyi kullanmasına katkı sağlayacaktır. Bir diğer farklı durum burada güneş tepesine geldiğimizde tabii karmaşık bir durum var. Yakut taş yüzüğü her zaman tavsiye edebiliriz. Böyle çok fazla çizgilerin üst üste binmesiyle, yani gelen fırsatları değerlendirmek için. Ama ana güneş çizgimizin burada çok fazla dallı budaklı bir durumu var, görüyorsunuz. Birden çok dallanma var çizgide şöyle. Bunun artı avantajları, artı durumları olabilir tabii ki. Yani çeşitli alanlarda yetenekleri işaret edebilir. Yani bunlar sanat, iş veya kişisel yaşamla ilgili veya farklı alanlarda olabilir. Ve hayatında birden çok fırsata işaret edebilir bu her zaman ki şansla ilgili, fırsatlarla ilgili çok güzel işaretler de var elinde. Ve dönemler var işaretlediğimiz, işte 35 var. Hayatın her döneminde zaten hayat çizgisinde işaretlemeler var ama 48-50'lerde çok büyük olaylar var. Sürekli bir durum var. Aklımdayken söyleyeyim, akıl çizgisinde derinleşmesi bu da yine 50 yaşlarına denk geliyor. Eğer 0-90 yaparsak akıl çizgisine de bir başlayan, derinleşen çizgi yine 50 yaşını buradan işaretliyoruz. Yani 48-52 dönemi kendisi için zihinsel açıdan büyük bir ilerleme. Yani müthiş bir zenginlik de olabilir o süreçte. Çünkü akıl çizgisinden böyle doğan çizgiler yine entelektüel yönlerinin artması, yani aklı kullanma veya büyük para işaretleri olarak da okunabiliyor. Tekrar bu duruma geldiğimizde dallı budaklı duruma güneş çizgisindeki olumsuz yönü ne olabilir mesela bu çizginin? Dikkat dağınıklığı gibi bazen durumlar olabilir. Bir yön çizme veya neyi daha çok severek yaptığı veya yapmak istediği şeyler konusunda kararsızlıklar olabilir. Her zaman bir netlik daha faydalı olabilir. Seçenekler yapmak kendisi için en uygun veya en severek yaptığı işlerle İlerlemesine fayda var. Şimdi bununla bağlantılı olarak akıl çizgisinin burada iç Mars'tan geldiğini görüyoruz. Şöyle. Şuradan gelen çizgi iç Mars'tan gelen kader çizgimiz. Zaten güneş çizgilerimiz de var yine iç Mars'tan gelen şu şekilde. Şöyle yönelen. Sol elde de çok net çizgiler var bununla ilgili. Şöyle. Yani bu kurumsal alan veya zaten büyük bir fabrikada çalışıyor, kurumsal bir yerde çalışıyor ve devletle ilgili de yine farklı şanslar var elinde. Eğer bir fırsat geçerse devletle ilgili işler, atanma da olabilir. Yani şansı var, bir mülakat veya bir durum olursa mutlaka değerlendirmeli. Güneş çizgileri açısından böyle hem iç Mars'tan gelen kader çizgisi ve güneş çizgileriyle farklı şanslar elde edilebilir. Şimdi tekrar akıl çizgisine geldiğimizde burada iç Mars'tan gelmesi yani kararsızlıklara itebilir. Duruma göre bu kararsızlıklar çok şiddetli olabilir ama kendi durumuna bakıldığında akıl çizgisi düz ve mantıklı. Çok büyük durumlar olacağını düşünmüyorum kararsızlıklarla ilgili. Sadece bazı fikirlere çok fazla sabit kalmayabilir. Fikir değişiklikleri olabilir. Bu da normal. En önemli etki kendisi üzerinde görebilecek ani kararlar alma ve aynı şekilde bu kararlardan vazgeçme olabilir. Özellikle güneş çizgisindeki bu çokça çatallanmayla beraber bu zayıf yönleri olabilir. Yani buradan bununla bağlantılı hatalar olabilir. Bunlara dikkat etmesinde fayda var. Yani aynı işe uzun süre bağlı kalmakta sorunlar olabilir. Mesela daha önceki iş hayatında finansla ilgili mezuniyeti olduğu için muhasebecilik yapmış ve çok zorlandığını, sıkıldığını belirtmiş ve değişime gitmiş. Yani başka bir sektörde şu an yine bir değişim olabilir hayatına ki bu değişimlerle ilgili farklı işaretler de var hayatında. Yani kendi işiyle ilgili olabilir veya farklı yönlenmeler olabilir işaretiyle ilgili. Olumlu yani bunların hepsi aslında. Sadece çok fazla değişiklik olabilir. Buna da hazırlıklıdır zaten. Zaten ele bakıldığında fazlaca çizgi var ama öyle çok karmaşık çizgiler değil. Çokça olaya işaret, çokça değişime işaret durumlar var elinde. Çabuk kızıp çabuk tartışmaya da giriyor olabilir bu iç Mars'tan gelen akıl çizgisiyle. Zaten baktığımızda parmak falanjlarında da çokça yatay çizgiler mevcut. Fevri durumlarını kontrol etmekte fayda var. Şimdi akıl çizgisine baktığımızda şurada kafa karıştıran bir durum var. Sanki bir balık işareti gibi, balık sembolü gibi. Tamam, çatallı bir akıl çizgisi. Daha çok Merkür'de, daha pratik, analitik yaklaşım. Zaten Merkür çizgilerine geleceğiz. Onlar da çok güçlü. Şöyle sanki şurası bir balık sembolü gibi. Eğer böyle bir durum varsa karar veremediniz. Hemen sol ele bakıyorsunuz. Sol elde görüyorsunuz daha net bir durum var. Daha net bir balık sembolü var. Tam oluşmamış halde zamanla oluşacaktır. Şimdi akıl çizgisinin sonunda balık işareti. Eğer akıl çizgisi dış Mars'a gidiyorsa farklı, Ay tepesine gidiyorsa tabii ki farklı anlamları var. Bu canlı yayınlarda bana sorulan soru sık sık hemen burada bahsedelim bundan. Bu ne olabilir? Karşılaşacağı zorluklarla iyi bir iletişim şekliyle üstesinden gelme ve bu zorlukları aşma becerisine sahip olduğunu gösterebiliriz. Özellikle zihinsel iç dünyasında olabilir bu zorluklar veya dış etkenler olabilir. Yani dayanıklı ve kararlılığa işaret tabii ki. Eğer istediği bir şeyse tabii ki, yani vazgeçmediyse bir şeyden, çünkü vaz da geçebilirler kolaylıkla. Her zaman mantıklı ve analizci bir yöntemle hareket etme. Zaten akıl çizgisine baktığımızda çok analizci, mantıklı bir akıl çizgisi var ve Merkür çizgileri de bunu destekliyor. Yine kişisel ve ruhsal gelişimlere işaret edebilir buradaki balık işareti. Entelektüel gelişimler ve bilgelik olabilir. Özellikle Baktığımızda burada Süleyman halkalarının iki tane olması, akıl çizgisinden özellikle 48-50'den sonra müthiş bir etkisi olabilir bunun. Tabii bu 35'te de başlıyor bir çizgi. O dönemde de olabilir ama 35-36. Akıl çizgisine baktığımızda 50'ye denk gelen bir durum. Ama dediğimiz gibi bu etkilenmeler 35'ten itibaren başlayacaktır. Muhtemelen daha farklı bir durum. Yani Süleyman halkalarının olması burada çift Süleyman halkası bilgelik, güçlü sezgiler tabii ki bu ay tepesindeki durumu da destekliyor aslında özelliklerini. Etik ve adaletli olma açısından da önemli böyle. Zaten düz bir akıl çizgisiyle bunu da önemser. Özgürlük tabii ki önemli. Yine aktif psikik yeteneklere işaret edebilir. Bunlar zamanla daha da gelişebilir ve başkalarına yardım etme ve katkı sağlama açısından da her yönde olabilir. Bu iş hayatıyla ilgili olabilir, bildiği her şeyi öğretmede olabilir veya şifacılık yönünden de bahsedebiliriz. Herhangi bir hissiyat, karşı tarafa vereceği enerji, onların yanında bulunmak, güzel sözler söylemek her zaman başkalarına fayda sağlar, iyi gelebilir yani. O yönden bu konuda da durumlar yaşamıştır muhtemelen. Şimdi Süleyman halkası varsa her zaman elde güçlü Merkür çizgileri olacak. Zaten baktığımızda şöyle net burada ok gibi giden bir çizgi var, görüyorsunuz. Katılan çizgiler de var bunlara. Şuradan bahsetmiştik. Hem bu çizginin güçlenmesi açısından hem bu yetenekler açısından önemli. Ve tepe üzerinde de dikey çizgilerimiz çokça var ve yataylar çok az. Şöyle bir çizgimiz daha var, yine buradan Merkür evlilik çizgisine değiyor. Bu sol elde de bu şekilde, burada daha farklı hatta. Fotoğrafta da daha iyi görülüyor. Şöyle gelen bir Merkür çizgisi direkt burada evlilik çizgilerine doğru yöneliyor ve paralel çizgiler de var. Şuraya geldiğimizde yine şununla daha parlamış dikey çizgiler çokça var. Ve yine birden çok Merkür çizgisi tam hatta şuradan başlaması, parmağın altından başlaması, yani müthiş bir ticari akıl, ikna kabiliyeti veya iletişim becerileri olabilir. Satış pazarlama ile ilgili çalışabilir yine. Yani finans konusundan biraz uzaklaşmış ama yine farklı bir alana geçebilir. Satış pazarlamada gerçekten iyi olabilir veya iletişimci olabilir. Özellikle yine görüyorsunuz yetenek kabiliyetler açısından bu çok iyi ve Süleyman Halkaları'nda bunları desteklemesi iki elde de çok iyi. Öne çıkan özellikleridir yani diğer insanlardan ayıran kendisini. Yani gerçekten çok yönlülüğe işaret. 10 parmağında o marifet gibi bir durum oluyor bu. Hem güneş çizgileri hem kader çizgileri hem Merkür çizgilerinin böyle çok olması, Süleyman halkalarının olması ve avucun orta kısmının geniş olması, ne kadar çok bilgi, ne kadar çok çalışma olursa o kadar çok başarı ve para kazanç elde edecektir her zaman. Ve enerjik olarak da iyi bir duruma işaret. Elde çok çizgi olması müthiş bir enerjiye işaret ve zihin de enerjik zaten, iç Mars'tan besleniyor. Sadece burada uyarıcı çizgimiz şu fotoğrafta daha iyi görülüyor. Şöyle iç Mars'tan Ay tepesine düşen bir çizgi var burada. Şu tepeyle şurayı bağlayan. Şimdi bu müthiş bir enerjik durumdan bahsettik ya. Yani bu hiperaktif bir durum da olabilir. Bunu dindirmek için her zaman insanlar ya çok çay kahve tüketimi veya kötü alışkanlıklara yönelebilirler. Bunları kontrol edebilirse daha iyi olabilir. Çünkü başlarsa bırakmakta zorlanabilir. Çünkü yani şu yaş aralığı mesela 25'lerde falan bazı durumlar başlamış olabilir kendi adına. Umarım başlamamıştır. Bunları yönetmeyi öğrenmiştir.
Çünkü müthiş bir enerji ve atılganlık, bunları bastırmak için dediğimiz gibi alternatif yöntemlere yönelebiliyor insanlar. O yüzden buna dikkat edecek. Yine çok iyi bir gezgin olabilir bu çizgiyle beraber. Bu enerjiyle gezmek, yer değiştirmek. Zaten Ay tepesinin aktif, oradan gelen kader çizgileriyle yani göçler, seyahatler çokça olabilir hayatında. İki elde de bunları görüyoruz zaten net bir şekilde. Şöyle yani burada da var benzer çizgilerimiz ve hayat çizgisinden ayrılan dallar zaten görüyorsunuz. Yani ilerleyen dönemlerde de olabilir bunlar 40 yaş sonrası. Önceki dönemlerde de olmuş olabilir. Zaten Ay tepesindeki balık sembolü bu durumların işareti ve Ay tepesinden gelen katkı çizgileri, etki çizgileri yine bununla bağlantılı, göçlerle bağlantılı durumları ortaya koyabilir. Şimdi Merkür çizginin evlilik çizgisine temasından bahsetmek istiyorum. İki elde de bu net görülüyor. Yani kısa yorumu evlilikle alakalı mükemmelliyetçi, yani eş seçimde yani kendisine gerçekten katkı sağlayacak, hedeflerine koşmasına katkı sağlayacak ve aynı yönde ilerlemesine destek olacak bir evlilik gerekiyor her zaman. Yani çevresindeki insanlar, sevdiği insanlar bu yönde olmalı. Yani tercihi bu yöndedir. Herkese sevebilir ama en yakındaki kişiler her zaman çok iyi olmalı her yönden. Belki dış görünüş, iş hayatına, kariyerde hep etkili kişiler olmaları gerekiyor. Yani bu arkadaşları da öyle olabilir veya eşi de bu şekilde olmasında fayda var her zaman kendisi için. Yani mantık ve zekanın sevginin yansıması veya paylaşılması için önemli bir durumdur, önemli bir etkidir. Zaten mantıklı birisi çizgiye bakıldığımızda akıl çizgisine ve çok idealist birisi çizginin uzunluğuna bakıldığında yine derin bağlar kurmak isteyecektir. Evlilik hayatında bu önemlidir. Eğer bu çizgi parça parça gelseydi veya iç Mars'tan gelseydi yani istikrarsız bir durum olabilirdi bu konularla alakalı veya iç Mars'tan gelmiş olsaydı bir ayrılık çizgisi olarak işaretlenebilirdi ama bakıldığında evlilik çizgisi güçlü, dışarıya doğru taşmış. Şöyle arkadan gelen bir çizgi daha var, dallanmış gibi ama büyük bir problem değil. Ana çizgimiz güçlü ve buraya temasıyla dediğimiz gibi bazı etkiler olabiliyor farklı. Ayrıca bununla ilgili yapacakları durum ne olabilir? Eğer eşlerden birinin elinde bu çizgi varsa, bu şekilde ise bir diğerine iş hayatında başarılıysa çok büyük katkı sağlayabilir veya ikisi ortak bir aile şirketi kurup müthiş bir başarı elde edebilir. Böyle bir fırsat doğarsa bu etki önemli olabilir. Yani ikisinin birbirinin güçlerini birleştirmesi, iş hayatında da beraber olmaları, bu da yine ayrı bir şans katabilir. Diğer baş parmaktaki evlilik çizgisine geldiğimizde burada çatallı durum var ama yine güçlü bir çizgimiz var burada. Karşılıklı bazı zorluklara işaret edebilir bu evlilik hayatına ama her zaman tabii ayrılık olacak diye bir durum yok. Yani bazı anlaşmazlıklar doğal olarak olacaktır. Bu her evlilikte veya ilişkilerde var. Önemli olan gelecekle ilgili kararsızlıklar yaşamama, net olma, ne istediğini bilme ve ne yapmak istediğiniz önemli her zaman. Zaman zaman bu yeniden başlama, yeni sayfa açma süreçleri olabilir evlilik hayatında. Yani zaten birçok değişim var, birçok yeni başlangıç bu evlilik hayatında da olabilir. Yani sil baştan gibi bir durum, yeni bir başlangıç. Evet, fotoğrafta parmak izleri çok net görülüyor. İşaret parmağında burada boğa gözü, Ve şurada döngüler var. Diğer parmakların hepsinde döngü var. Baş parmakta da döngü işaretimiz var. Şimdi döngülerin çok fazla olması çok duygusal, yardımsever birisi olduğunu söyleyebiliriz. Ve sakin bir kişiliğe işaret. Enerjik ama sakin aslında aynı zamanda. Çünkü sakinliğini koruyan buradaki güçlü, net akıl çizgisi. Akıl çizgisi mesela zincirli biraz daha bozuk olsaydı ve bu şekilde ay tepesine düşmüş olsaydı ve bu bahsetmiştik ya sol eldeki iç Mars'tan ay tepesine düşen çizgi, yani bu veya Venüs'ten ay tepesine düşen de olabilirdi. Bu kötü alışkanlıklara daha çok eğilimle ilgili durumları arttırabilirdi. Ama öyle değil, güçlü bir çizgi var. Yine iyi bir hayal gücüne işaret edebilir. İyi bir çokça su elementine işaret tabii ki bu yine kendisi için. Yenilikler, yeni bilgiler edinme, eğitim, kişisel gelişimler son derece önemlidir. Sürekli kendini geliştirmek ister. Burada işaret parmağının iyi ki bir parmakta mesela boğa gözü olması iyi bir durum. Hepsi böyle olsaydı zorlanabilirdi gerçekten hayatta, dünyevi meselelerde. Ama özellikle işaret parmağında boğa gözünün olması yine odaklanma, ne istediğini bilme ve kendi çapında bir otorite kurma, biraz güçlü karakter olma, özgüven açısından önemli. Güneş parmağı daha uzun olduğunu belirtti. Fotoğrafta da öyle görülüyor. Bazen yanıltıcı olduğu için soruyorum. Güneş parmağının uzunluğu yine bu riskler alan tabii ki. Ve yine karizmatik, fark edilen sanatsal yetenekler, becerilerin olabileceğini söyleyebiliriz. Ve bağımsızlık önemli kendisi için bunun işaret parmağında olması ve hedef odaklı, odaklanmasında iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi önemli bir çizgimiz daha var burada. Şöyle kalp çizgisinin şurası ya. Kalp çizgimiz de tabii çok sağlıklı elde ve gitmesi gereken yere doğru gidiyor. Sol elde ve sağ elde biraz daha iyi görülüyor. Duygularını ifadede veya empatide, yardımseverlikte gerçekten iyi bir eş, iyi bir arkadaş her zaman. Samimi, duyguları net ve saygı görmek kendisi için önemli başkalarından da tabii ki ve kendisi de saygılı birisidir. Şimdi burada duygu çizgilerimiz var gibi görülüyor burada. Tamam, romantik, tutkulu, neşeli durumlar ama diğer anlamlar da olabilir. Mesela şurada ince çizgiler var ama sol elde bu daha net görülüyor. Sol ele gelelim. Şimdi duygu çizgileriyle beraber bazı şöyle çizgiler var. Bu mesela ne olabilir? Bunun diğer anlamı mesela kendisi anne karnındayken ebeveynleri tarafından erkek çocuk beklentisi olabilir. Veya bu kız için de tam tersi, erkek için de tam tersi olabilir. Ve kendisine de bu söylendiyse bilinç olarak etkilenmiş olabilir bu durumdan. Veya öyle hissedilmesi bile o kendisi anne karnındayken anne babasının erkek çocuk beklentisi olup kız çocuk olarak dünyaya gelmesi bilinç olarak bazı etkileşimler yaratmış olabilir. Zaman zaman kendisini erkek gibi hissetme veya dominant durumlar olabilir ama çok fazla bununla bağlantılı diğer veriler yok elde. Bir tek bu var. Yani ay tepesinde farklı durumlar da olabilirdi. Bir işaret yok ama bakıldığında yani çok büyük problem olacağını düşünmüyorum. Bunlar da üstesinden gelmiştir. Burada yine net Venüs halkamız var. Yine duygusal yönlerinin olabileceği, Ve el becerilerinin, sanatsal yeteneklerinin olabileceği, üretken, çalışkan biri kesinlikle. Hisler yine arttırıyor. Hislerini, öngörülerini arttıran bir çizgi yine. Eğer psikolojisini diri tutarsa, iyi olursa her şey daha iyi olur. Yani bu Venüs arkasından faydalar görebilir. Ama dediğimiz gibi bazı depresif durumlar olursa, özellikle şu çizgiyle bağlantılı olarak bu daha da arttırabilir bu durumları. Yani bu dengeyi sağlaması gerekiyor her zaman. Şimdi burada unutmadan bir çizgi daha var. Çok farklı bir çizgi yine. Nadiren denk geldiğimiz. Şöyle Rahu bölgesinden yine başlayan, hatta kader çizgisinin temasıyla başlayan bir çizgi burada dış Mars'a doğru yöneliyor. Yani müthiş bir kararlılıkla atacağı adımlar olmuş geçmişte. Bu mesela tamamıyla eğitim aldığı veya mesleğiyle ilgili bölümü terk edip başka bir şeye başlama süreçleri bu 28-30 dönemlerinde olmuş olabilir. Herkese bir şekilde karşı çıkma, karşı gelme, kimseye kulak asma ve istediği gibi adım atma durumları başlamıştır. İyi bir cesaret göstergesi anlamına geliyor bu. Yani o dönemde bir savaşa katılmak gibi, inşallah öyle bir şey olmaz da, yani böyle bir yüreklenme gibi bir durum söz konusu ve cesaretli adımlar atma açısından da önemli bir süreç. Ve bu her zaman olacak bir durum tabii. Bu etki, bu güç her zaman var ama bu dönemde daha etkili durumlar yaratmış olabilir. Ve yine Rahu bölgesi olduğu için yine kendisi, çevresi için bunlarla bağlantılı, onlarla bir çatışma, onlara karşı gelme ve farklı davranma durumları da olmuş olabilir veya kendini kanıtlama. Yani bakın elde akıl ve kalp çizgisi müthiş bir denge var. İkisi de çok uzun. Yani müthiş bunlar. Olması gerektiği gibi her zaman ve kaliteleri de çok iyi. Hem sağlık açısından önemli bunlar. Hem de yani normal standartlar açısından ve diğer hayat çizgimiz de çok iyi. Bu çizgiler derin olduğu zaman enerjinin iyi olabileceği, hayata bağlılık ve yaşama isteği, daha iyi şeyler yapma ve iyi bir motivasyona sahip olma açısından önemli. Aile zincirine geldiğimizde burada güzel işaretler var. Geometrik işaretler, yine miraslarla ilgili bazı durumlar olabilir tabii ki her zaman. Yine çocuk sahibi olma açısından bir çocuk veya iki çocuk olabilir. Bunu burada da gördük. İki çizgi var. Hatta 3 baktığımızda şurada 1, 2, yani çocuk ve nesil çizgileri dediğimiz çocuk durumlar. Bilmiyorum çocukları var mı ama olma ihtimali yüksek. Yav işaretimiz burada çok güzel. Net, büyük bir yav. Yine 30 yaş sonrasında da büyük fırsatlar olabilir hayatında. Sağlık, şans, para, evlilik hayatı için de önemli bu. Baş parmak yine güçlü sayılır ve denge var iki falanj arasında. Venüs tepesinin yüksekliği de çok iyi. Yine sıcakkanlı, sempatik, iyi bir enerji, fileli durumlarla sempatik biri olduğunu söyleyebiliriz. Yani stresler tabii ki var dönem dönem ama dediğimiz gibi bunlarla bir şekilde baş ediyor. Aşırı değil. Yukarıya doğru çıkan çizgiler elde daha çok. Yani elde çok çizgi varsa dikeyler daha çok olursa daha avantajlı bir durum yataylara göre. Bu ele bakıldığımızda dikeyler daha çok. Çokça olay, çokça karmaşık durum ama hep bir düzlüğe çıkış anlamına da geliyor bu tabii ki. Parmak yapısına baktığımızda avuç içine göre parmaklar Biraz da kısa gibi görülüyor her fotoğrafa bakıldığında. Zaten çok pratik birisi, üretken, çabuk sonuç almak isteyen birisi. Dümdüz bir akıl çizgisi ve çatal oluşturması tabii ki yani bu iyi bir düşünce aklı, yani sanatsal beceriler, yazı yazma kabiliyeti, iyi bir kurguculuk olabilir ki elde güneş ve kader çizgileri var ve ay tepesinde de aktif birçok işaret var, güzel. Yani iyi bir hayal gücü var. Yani buradan üreteceği işler, iş hayatında veya hobilerinde bunlardan faydalanabilir tabii ki. Parmak uçlarının yine köşeli olması bu iyi bir fizik gücü, dayanıklılık için önemli. Merkür parmağı sivri, işaret de sivri. Bu da yine enerji için, hissiyat için önemli. Gerçi şu fotoğrafta çok sivri görünmüyor ama yine de şu ikisi daha köşeli. Güneş ve Satürn parmağı ve parmaklar düz, iyi bu da. Bir sorun yok. Yani kontrollü birisi, öyle çok büyük riskler alacak bir durumu yok. Zaten görüyorsunuz şunlar şöyle çıkan çizgiler. İki elde de çok net. Akıl çizgisi de buraya düşüyor bir dalı. Şöyle geliyor. Yani bakıldığında hedefle odaklı ve başaracağını da düşünüyorum ben. Yani şu çizgilere bakıldığında olumlu görünüyor her şey. Sol elde de yine yükseliş çizgileri çok net, üçgenler çok iyi ve göç işaretleri olabilir yine mal mülk edinme açısından önemli. Bilek çizgilerimiz yine çok sağlıklı görüyorsunuz. Yani elde %85 her şey daha olumlu, pek olumsuz bir şey görmedik. 3 bilek çizgisi hem sağlık, korunma, şans, para, psikoloji açısından ve enerjisi açısından müthiş. Özellikle birinci bilek çizgisinin çok istikrarlı olması ve diğerleri de diğer yaşlarda da aynı istikrarda devam ettiğini söyleyebiliriz. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.